Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezonunda, Demir Yaman'ın diziye dönüp dönmeyeceği merak konusu oldu. Bir Zamanlar Çukurova'da Demir Yaman öldü mü? Murat Ünalmış, yani Demir Yaman diziye veda mı etti, yoksa diziye farklı bir imajla geri mi dönecek? Merakla beklenen tüm bu soruların cevabı videomuzda. Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Her ne kadar sosyal medyada, Demir Yaman'ın farklı bir imajla diziye geri döneceği konuşulsa da, bu bilgilerin gerçeği yansıtmadığı ortaya çıktı. Demir Yaman karakterine hayat veren Murat Ünalmış, Instagram hesabından yaptığı açıklamada, merak edilen Demir Yaman öldü mü konusuna netlik kazandırdı. Ünalmış, yaptığı açıklamada, evet, her hikayenin bir sonu vardır. Benim için bir hikayenin daha sonu geldi. Çok emek verip, çok şey öğrendiğim uzun, yorucu ve güzel bir serüvendi. Emektar setçi kardeşlerime, çalışma arkadaşlarıma, yapımda ve yayında emeği geçen herkese teşekkür ederim. Başından itibaren emek veren herkese. Ayrıca tüm seyircilerimize, çok sevdiğim Adana'nın misafirperver halkına, dostlarıma ve bana destek veren tüm takipçilerime de yürekten teşekkürler, tekrar görüşmek üzere, ifadelerini kullanarak, diziye geri dönmeyeceğini belirtmiş oldu. Bir Zamanlar Çukurova dizisi ile ilgili tüm gelişmeleri, kanalımıza abone olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.